Çorbanın ilk tadı neydi? Arkeologların keşfetmesiyle milattan önce altı bin yılına dayanan hipopotam çorbası. Pesto, İtalyan mutfağının bir klasiği. Güzelliği basit ve kullanışlı olmasında. Pesto bir dibeğin içinde macun haline getirilecek malzemeleri rendeleyen pestle denen aletin adından gelir. Zaten pesto da bu demek. Pesto farklı malzemelerle yapılabilir. Güneşte kurutulmuş domates, kara lahana ve diğer birçok taze sebze kullanılabilir. En ünlü versiyonu Cenova'dan çıkmış pesto Genovese'dir. Çam fıstığı, zeytin, parmesan, soğan ve bitkilerin kralı olarak bilinen fesleğenle yapılır. Ama bir çift kendi pestolarının tadını herkesin çıkarmasını istedi. Bu yüzden kendilerininkini biraz farklı yaptı. Firmanın sahipleri Eldad ve Nurit'in anlaştıkları bir nokta var.
Eşimle beraber çalışmak biraz karışık bir durum. Biraz garip.
Bazı günler patronu, bazı günler de benim.
yedi yirmi dört birlikte yaşamak ve çalışmak herkese göre olmayabilir. Ama bu Eldad ve Nurit için on yedi yıldır kusursuz bir tarif.
Burada ürettiğimiz her şeyi ilk çocuğummuş gibi görüyorum.
Ürettikleri şeylere o kadar çok özen gösteriyorlar ki bütün pestoları veganlara uygun ve fıstık içermiyor. Yani herkes yiyebilir. Yani içinde parmesan ya da çam fıstığı yok. Ama fesleğen var. Ve bu çift bol miktarda fesleğen kullanıyor. Klasik pesto en çok satılan çeşit. Bu yüzden haftada yüz seksen kilogram üretiliyor. Fesleğen en iyi kumlu toprakta yetişiyor. Bu yüzden ilk olarak yıkanıyor. Sonra buz banyosuna atılıyor. Bu tazeliğini korumasını sağlıyor. Yapraklar çok kolay ezilebiliyor. Bu yüzden dikkatli taşınmalılar. Aromatik yağlar salgılıyorlar ve güzel bir koku üretiyorlar. Ama eğer çok fazla taşınırlarsa bu yağlar kaçıyor. Geriye tatsız bir yaprak kalıyor. Her buz banyosunda yetmiş iki kilogram fesleğen bulunuyor. Fesleğenler büyük bir mutfak robotuna koyuluyor. Bol miktarda da ayçiçeği yağı ekleniyor. Ayçiçeği yağı fesleğenin öne çıkmasını sağlayan yumuşak bir aromaya sahip. Malzemeler püre haline geldikten sonra özel bir malzeme daha ekleniyor. Çam fıstığının yerine ayçiçeği çekirdekleri kullanılıyor. Fıstığa karşı alerjisi olanlar çekirdekleri yiyebiliyor ve kremsi lezzetleri pestoya çam fıstığına benzer bir tat veriyor. Aynı zamanda da sağlıklı bir seçenek. Ayçiçeği çekirdeklerinde önemli yağ asitleri, lifler, mineraller ve vitaminler var.
Ayçiçeği çekirdekleri ve tuz püreye ekleniyor. Bu parmesanın verdiği iştah açıcı hissi kazandırıyor. Karışıma bunlarla birlikte soğan da ekleniyor ve robotta çekilmeden önce biraz daha ayçiçek yağı ilave ediliyor. Her partinin tadının tutarlı olması gerek ve lezzet testi de çok önemli. Onay verildikten sonra borularla doğruca paketleme odasına gidiyor. Paketteki bütün oksijen pestoyu oksidasyondan korumak için tamamen emiliyor. Oksidasyon gıda sektöründe büyük bir sorun. Eğer oksijen molekülleri pesto kutusunun içinde kalırsa, pestonun çabuk bozulmasına, renginin ve kokusunun değişmesine sebep olur. Ürünü çürütür. Kesilen bir elmanın nasıl kahverengi olduğunu düşünün. İşte oksidasyona bir örnek. Artık bu çok kullanımlı İtalyan sosu tadının çıkarılması için hazır. Ülkeniz ya da sevdiğiniz pesto versiyonu hangisi olursa olsun Eldad ve Nürit bu basit sosun dünya çapında sevilmesi için ellerinden geleni yapıyorlar.